Ya işte bazı yerlerde yapılacak komboları falan anlatıyor. İşte rakibe nasıl girersiniz, uzaktaki rakibe nasıl ulaşırsınız, o tarz anlatıyor. Onların aynısını Katarina'da da yapabilirim ben. Orada şuradan keşke can alaydım bir tane. The fuck, bu ne a**ayım? İki tane bitkinlik ne ya? Her neyse, böyle bir şey yapmayı düşünüyorum ben. Bayağı uzun olacak. Aynı böyle anlatacaksın ya. Ondan sonra ama öğretici Katarina isteyenleri sikerim. Gerçekten böyle video çektikten sonra öğretici kata isteyen olursa direkt banlarım. Ya da videoya yönlendiririm. O daha mantıklı geldi. Bu ne? <laughs> Şaka mı yapıyorsun ya? Adamı Q spamlayacağız, gold kasacağız küçük küçük ya. Bak şimdi 3 level oldum mesela. 3 level'da da böyle küçük küçük takaslara girebilirim ama şu kırmızı yük varken girmem zor birazcık. Ama kaça kaça oynarsam sıkıntı olmaz bence. Şuraya bir W bıraktım. Bunu öyle alacağım. Ananın... Oo, alamıyordum lan. Lan oğlum milyonlar ölüyor. <gasps> Oh. Hayda. Bizim çocuk kesti mi? Helal. Oğlum milyonları ölüyordum lan. Ama bir... Alo. Ananı s**eyim bitkinlik. Bitkinlik ananı s**eyim bitkinlik. <laughs> Aa, kafayı yiyeceğim. Adam 5 level oldu. Bir sürü farm kaybettim. Kill de alamadım. Mükemmel bir oyun ya. Oh be. Bak rahatladım şimdi. Bunu alınca. Lan hayır. Lan. Abi. Nepe nepe come on come on come on. Geber am***yim ya.
Ne? Abone mi geldi?
Hayır hayır hayır. Ultim var mı? Yok. Ne oluyor abi? Bu ne ya? Takım da base atmış. Free plate alıyor adam şu an. Aha, geldim geldim. Geldim lan. Yine bitkinlik, yine bitkinlik. <laughs> Böyle kaçtı mı ya bu? Kaçtı.
Oğlum ama... Oh sonunda be, geber. Abi ne oluyor ya? Ne kadar cringe'siniz be. <laughs> Ne? Ya git abi, ben oynamayacağım ya bu oyunu. Ölecek mi? Kanka ne yapıyorsun? Öldü galiba. O Q'yu tutturursa öldü. İyi bari. Ya <laughs> tövbe yarabbim ya. Lütfen koş. Attım lan TP'yi. Lan. Of çok iyi ya. X-Drake bence şu an oyundaki en güçlü şey. Drake. Oyun kazan. Abonelik hediye. Oyunu kazanayım. Vallahi şu an için pek bir şey söyleyemiyorum. Çünkü adamların late game'i birazcık güçlü. Yani en azından Tryon falan öyle. Lee Sin ve Brand tek yiyecek. Yani Lee Sin işe yaramayacak. Ne yaptın ki? Sen ne yapıyorsun lan? Ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> Yat oğluşum. Ben full side'larda takılacağım çünkü TP'm falan var zaten. Üstelik çok level kasıyorum. Yani 15 level oldum. Bizim top lane 11 level. Sürekli böyle side lane'lerde farm yapmam lazım. Aynı Trine gibi. Yani Trine'le dövüşebilir miyim pek bilmiyorum da. Herifler almaya mı başladı lan? <laughs> Lütfen. Abi alo. Ama çocuğu baksana şuraya ya. Of oğlum yaklaşsana yanıma lan. Adamlar biraz zor alacak ama. Yo alıyorlar ama gayet.
Oğlum 250 gold kastım lan. Oy çok güzel. Hayır ya. Aa. Oğlum ultisini çok bekletti adam ama ya. Abi birazcık bekleyemediniz mi ya? Yani birazcık bekleyin. <laughs> Lan oğlum herif oyunu bitiriyor lan. Adam modemi söktü götürüyor. Bine sıçayım ya. Ne kadar uyuz bir şarsın sen. <laughs> Aa. Bye bye. Bye bye. Oğlum o kadar gold kastım ki. Mejai'yi alacağım hem de ayakkabıyı satıp Rabadon alacağım. Tak tak tak. Ananı üf. Abo. Çok tehlikeliyim şu an. Aha enayi. Hadi abi yakala şunu. O adam böyle kaçmaması lazım. Vur lan. He. Hadi abi. Aha ne yapıyor lan? <laughs> What the fuck? Late çok kasılıyor ilave damage arttığı için. Ama Katarina da daha farklı oluyor sanki ya. Hani çok daha fazla kasıyorsun gibime geliyor. Aha. Bitir abi, bitir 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 bitir. Bu adam bombardımanla bana vurmasın da. GG. GG. 3500 gold. Arkadaşlar 3500 gold. Top damage bizde. First strike'lı kartuş mid. Bitkinlikli. Allah Allah. İlk defa geldi karşıma böyle birisi. Uzun kılıcı ne zaman alıyorum biliyor musun? Karşımdaki eğer armor aldıysa AP başlıyorum. AP şey aldıysa yani Magic Resist aldıysa uzun kılıçla başlıyorum. Adam yani hangi zırh aldıysa AP, MR aldıysa AD. Yani. Kanka bu nasıl bir rezalet ya? Bizimkiler kaybetti ya. Çok güzel oyuna başladık ya. Shaco'muz sağ olsun early game'de double buff verdiği için kartuşa kesemiyoruz kartuşu da.
Çal kanka, zaten ne gerek var kill almama, değil mi? <clears throat> Hayda. Ben buraya TP atarak yanlış bir şey mi yaptım acaba? Ölme lan. No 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 no. Ah! Lütfen. Ya. Kes de şunu. Ay canlara bak. Ne sıçtılar galiba. Aha. <laughs> Aha. <laughs> What the fuck? Ay, skill'i kötü kullandık. Ama yine de kestik. Shadow Flame alıyorum ben direkt ya. Hasar çok lazım abi. Bu adama hasar atamıyorum ben. Zhonya'yı 4. item alacağız mecbur. Koyayım, bu ne ya? Brawl Stars gelir mi abi? Oğlum hayatımda oynamadım lan. Bak mesela küçükken oynasaydım Brawl Stars'ı, yemin ediyorum kanalımı açardım. Çok temiz izleniyor. Bir de kitlesi de böyle şey ya. Çocuk olduğu için. Abi her videoda like atıyor abi, abone oluyor. O tipler çok fazla. Böyle PUBG Mobile, Brawl Stars'ta falan. Kitlesi çok şey böyle. Her videoyu izliyor adam. Her videoyu. Tam öyle bir kitle lazım aslında da işte LoL kitlesi birazcık şey böyle toksik, hem toksik hem de nankör. Gerçekten nankör. O yüzden mesela LoL YouTuber da kalmadı adam akıllı zaten. Keşke LoL'ün kitlesi de öyle olsa. Abi abone oluyorum abi, daha fazla kata at. Oğlum kaçın, geliyor adam. Ulan ne yapıyorsunuz? <laughs> Salak herifler ya. Yine ölmeyi başardılar. Ruhu da verdik. Oo, biz bu oyunu niye hala oynuyoruz ki anlamadım ya. Ne yapacağız? İnhibitörü verelim. Ne yapıyorsun? Oo, 3 tane köpek gibi AP'leri var ve CC'leri de çok fazla. Bu maç ne gider biliyor musunuz? İlk item Wit's End alsam. Bak ilk item Wit's End, Vadi Aran, Merkür. Ondan sonra böyle tanklaşmayı oynasam. Böyle Shadow Flame, Demonic, böyle can veren itemler alsam aslında çok güzel olabilir. Base mi attı? Adam tapa gitmiş lan. Kanka sen ne yapıyorsun?
Ciddi misin ya? Lan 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 lan. Oh, tamam. Ödüm koptu var ya, aman. Ananı Oh. Ödüm bokuma karıştı öleceğim diye. Temlerime bak <laughs> Oğlum çok mu köpek build yapıyorum acaba ya? Ama lazım yani. Biraz hasardan feragat ediyoruz ama ölümsüz olacağım ben. Beni kolay kolay kesemezler bu arada. 96 MR'ım var lan. Lan oğlum atlayayım artık lan. <laughs> Kodumun çarı. Kanka bu ne ama? <laughs> Allah Allah. Çık ya çık. Allah! Lan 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 lan. Bana gel. Oh. Oğlum hiç hasar atamıyorum bu arada. Çok zor. Tamam şimdi Vadi Yaran'a gidelim. Kanka bir hareket. Bak işte hareket edemiyorum abicim bak. %62 tenesitim var ya. 5 saniye CC. 5 saniye bak. %62 tenesitim var bir de. 5 saniye CC yemişim. Nerede lan Nautilus? Nereye kaçtı? Allah Allah. Beni öldüremez, öldüremez beni. Ananın. Aa! Gel buraya oğlum. Ulan o shutdown'u ben alsaydım var ya çok iyi olurdu. Bunu zor keseriz biraz. Bu ne kanka? Yardım edeceğim mi? Bu oyun hiç Zhonya'ya gerek yok değil mi? Zhonya'lık bir durum yok bence. Bunun yerine ne alabilirim? Shadow Flame falan alırım muhtemelen. Bayağı iş görür.
Bu ne abi? <laughs> CC komasına sokuyor adamlar ya direkt. Bu ne anasını satayım? Ya ne oluyor a**ayım? Ne oluyor? Ne? Bu ne ya? Lan ne kadar kanserler lan? Alo, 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 alo. Şakasınız siz ya. Şuna bak, öldü mü lan? Oh be, sonunda kill aldım. Takım yok herhalde. Üçü de base'e gidiyor. Abi <laughs> bu ne lan? Ne yapıyorsunuz lan? Trollere bak. Oh shit. Abi ama öldürün şunu artık ya. Oyun bitiyor, bitiyor. Bitiyor oyun. Alo. Go B B B. <laughs> Ne yapıyorsun? Aptal evladı. Niye bu kadar boktan oyuncular veriyor acaba bana?
Brick, I built these walls, now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.